Palyaçolardan korkar mısınız? Şayet böyle bir korkunuz varsa yalnız değilsiniz. Çünkü bazı üniversitelerde yapılan anketlere göre yaklaşık her on kişiden biri böyle bir korkuya sahip. Adı da Koulrofobi. Koulrofobi, palyaçolara karşı duyulan bir rahatsızlık. İnsanlar üzerinde ciddi izler bırakan, kişinin yaşam standardını etkileyen bir rahatsızlık. Örneğin herkesin festivallerde, lunaparklarda veya sadece basit bir doğum günü etkinliğinde neşeyle vakit geçirdiği anlar bu rahatsızlığı yaşayan biri için oldukça huzursuz bir ortamdır denilebilir. O halde tekrardan soruyorum. Palyaçolardan korkar mısınız? Korkmuyorsanız da onun hikayesini ya da diğer ismiyle Pennywise'ın öyküsünü öğrendiğinizde korkabilirsiniz. Çünkü Pennywise adlı dans eden bu palyaço belki de tüm zamanların en korkunç palyaçosu.
Hiya, Georgie. Where you going yet? Beep, beep, beep.
Usta isim Stephen King'in bin dokuz yüz seksen altı senesinde kaleme aldığı O adlı romanın baş karakteri Pennywise dans eden palyaço ya da Bob Gray olarak da bilinen uzaylı bir yaratıktır. Gerçek ismi asla bilinmeyen bu yaratığın milyonlarca yıl öncesinde dahi var olduğu ve Macroverse adında bir evrenden geldiği söylenir. Stephen King'in bir başka eseri olan The Dark Tower'da da adı geçen, hikayeye göre tüm evrenleri var eden ilahi bir varlık olan Maturin isimli kaplumbağanın ezeli düşmanıdır. Dünyaya düşüp Derry isimli kasabada yaşadığı yıllar boyunca dehşet saçmıştır. Geçen onca süre kendisine bir noktada avcılığı öğretmiştir. Her yirmi yedi senede bir ortaya çıkar ve kurbanlarının korkularından beslenir. Her ne kadar gerçek şekli insan beyninin algılayacağı biçimde örümceğe benzese de o genellikle karşısındakinin korktuğu şeylerin kılığına girer. Yaşadığınız yerde göldeki bir canavardan mı bahsediliyor? Bunun bir şaka olduğunu biliyor ama yine de korkuyorsanız Pennywise söz konusu o göldeki yaratıktır. Örümceklerden korkuyorsanız Pennywise bir örümcek olarak karşınıza çıkar. Korkunuz zombilerse Pennywise zombidir veya kurt adamdır. Özetle kurbanların bilinçaltında yatan bütün korkular Pennywise'ın nerede ve ne zaman belli olmayacak şekilde kullanabileceği karşı konulmaz bir silahtır.
Pennywise'ın kolaylıkla şekil değiştirebilmesi haricinde fotoğrafları hareketli hale getirebilme, farklı ses ve görüntüler eşliğinde kurbanlarına bir takım sanrılar gösterebilme gibi oldukça özgün güçleri de vardır. Hatta fiziksel olarak hiçbir şekilde zarar görmediği gibi kendini yenileyebilir, isterse görünmez olabilir, zihin okuyabilir, telekineziyle cisimleri uzaktan kontrol altında tutabilir. Pennywise'ın en temel disiplini beslenmektir. Bu yüzden bir ahlaka sahip olduğu söz konusu olamaz. En nihayetinde kurbanların tamamı çocuklardan oluşur. Peki bunca forma kolaylıkla girebiliyorken ve her türlü illüzyon numarasının üstesinden gelebiliyorken Pennywise niçin en çok palyaço kılığında geziniyor ve kurbanlar neden çocuklardan ibaret?
Hiya, Georgie.
Aslında bu sorunun cevabı oldukça basittir. Pennywise insanların korkularından beslenen, hepiniz korktuğunuzda çok daha lezzetli oluyorsunuz diyen bir yaratıktır. O avlarını öldürmeden önce korkutmayı tercih eder ve bu korku evresinde bir takım manipülasyonlar uygular. Takdir edersiniz ki çocukları manipüle etmek yetişkin birine göre çok daha kolaydır. Bu sebeple çoğu zaman palyaço kılığında, bazen de uçan bir balon eşliğinde görünür. Stephen King'in unutulmaz eseri ilk kez bin dokuz yüz doksan tarihinde iki bölümlük bir televizyon uyarlaması olarak yayınlanmıştır. Tommy Lee Wallace tarafından yönetilen eserde It karakterini oynayan aktör Tim Curry'dir. Normal şartlardan oldukça uçuk bir rakama çekilen bu uyarlamanın bütçesi tam tamına on iki milyon dolara mal olmuştur. Çekimler bittikten sonra otuz milyonu aşkın izleyici kitlesi, Tim Curry'nin müthiş performansı ve birçok ödüle aday gösterilmesi gibi başarılarla hafızalarda sevilen bir yapım olarak yer etmiştir. Öte yandan Pennywise karakterine hayat veren Tim Curry, yaptığı birçok röportajda korku filmlerinden pek hoşlanmayan bir aktör olduğunu itiraf etse de sergilediği oyunculukla karakterin ikon haline gelmesini sağlamıştır.
Well, you better let the poor guy out.
Fakat tüm bunlar bir kenara dursun, bahsi geçen bu yapım bir televizyon uyarlaması olduğu için özellikle kan ve şiddetin olduğu sahneler kendilerine pek bir yer bulamaz. Dolayısıyla bu eserin daha özgür olabileceği bir platform bulunması gerekiyordur. Mesela bir sinema filmi gibi.
iki bin on yedi senesinin Eylül ayında yeniden beyaz perdeye uyarlanan It filmi, Andy Muschietti yönetmenliğinde sinema severlerle bir kez daha buluşur. Film birinci ve ikinci bölüm olacak şekilde iki kısma ayrılmıştır. İlk film iki bin on yedi, ikinci film ise iki bin on dokuz senesinde yayınlanır. Fakat manidar olan bir şey varsa o da şudur. iki bin on yedi yılında çıkarılan It filmi bin dokuz yüz doksan yılındaki televizyon uyarlamasından yirmi yedi yıl sonra çıkmıştır. Yani serinin hikayesinde olduğu gibi Pennywise'ın yirmi yedi yılda bir kendisini ortaya çıkarması gibi. Bu noktada üçüncü bir bölüm için yirmi yedi sene daha beklemek zorunda mıyız? Şahsen ben iki bin kırk dörde kadar beklemek istemem. Tabii bu işin geyiği ama geçtiğimiz aylarda tüm bunlardan farklı olarak bir diziden bahsedildi. Welcome to Derry isminde çıkış yapacağı açıklanan dizinin bin dokuz yüz doksan ve iki bin on yedi tarihlerinden öte altmışlı yıllarda geçeceği ve daha çok Pennywise'a odaklanacağı söyleniyor. Merakla bekliyoruz. iki bin on yedide vizyona giren It filmi yedi yüz milyon dolar hasılat elde ederek tüm zamanların en çok hasılat yapan korku filmi olur ve çoğunlukla olumlu eleştiriler alır. İsveçli aktör Bill Skarsgård'ın oyunculuğu filme oldukça renk katarken kitaba sadık kalındığı için de epeyce bir övgüye layık görülür. Hal böyle olunca ilk filmin başarısını iki bin on dokuz senesinde vizyona giren It Bölüm iki filmi takip eder. Oyuncu kadrosu olarak gayet iyi bir kasta sahip olan ikinci film, ilk filmde geçen olayların yirmi yedi yıl sonrasını konu alır. Yarım kalan hikaye burada tamamlanacaktır ve filmin neredeyse tamamında geçmişe yapılan göndermeler söz konusudur. Sık sık yapılan flashbacklerle de filme ayrı bir hava katılması sağlanır. Öte yandan Stephen King filmde çok kısa da olsa bir rol almıştır. Bill'in bisikletini aldığı antika dükkanındaki adam Stephen King'tir.
That bike used to be mine.
Well, it's mine now.
Stephen King'in Pennywise karakterini oluştururken ilham aldığı şeyin John Wayne Gacy olduğu söylenir. Wayne Gacy yetmişli yıllarda yaşayan, çevresindekiler tarafından saygı duyulan, hastanelerde yatan çocukları eğlendirmek amaçlı palyaço kılığına giren sözde hayırsever biridir. Ancak tüm bunların arkasında gizlediği saklı bir yüzü de vardır. O da otuz üç tane çocuğun ölümünden sorumlu olmaktır. Yaşanan bu çirkin ve kan donduran vaka, hayırsever Gacy'nin katil palyaço sıfatı almasını ve popüler kültürde bir çeşit palyaço nefretinin oluşmasını sağlar. Fakat Stephen King'in ilham kaynağı Wayne Gacy değil, kendisinin de söylediği üzere altmışlı yılların meşhur karakteri Palyaço Bozo, bin dokuz yüz ellilerde bir televizyon şovu olarak yayınlanan Howdy Doody'nin dilsiz palyaçosu Clara Bell ve belki de şaşıracaksınız ama McDonald's'ın reklam yüzü olan Ronald McDonald'dır.
Videonun başında iki kez sorduğum soruyu tekrar soruyorum. Palyaçolardan korkar mısınız? Şahsen ben korkmuyorum ama korksanız da korkmasanız da kesinlikle saygı duymanız gerektiğini asla unutmayın derim. Netice itibariyle bu işi yapıp evine ekmek götüren insanlar da var. Onları da düşünmek gerek diyelim. Videomuzu burada bitirelim. Stephen King'in kurgusal karakteri dans eden palyaço Pennywise'ın hikayesini dinlediniz arkadaşlar. Ben elimden geldiğince tüm detaylara değinmeye çalıştım ama daha detaylı olarak incelemek isterseniz her zaman olduğu üzere açıklamalara bıraktığım linklere bir göz gezdirebilirsiniz. Sonuna kadar sabırla izlediğiniz için teşekkürler. Discord, Instagram gibi sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.